Herkese merhaba dostlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Normalde bugün böyle bir video gelmeyecekti fakat Instagram'da bir arkadaşımız bana şöyle bir mesaj attı. Abi bu video hakkında ne düşünüyorsun dedi. Ben de dostum sakin ol, bununla alakalı kısa bir video çekeyim. İzleyen diğer arkadaşlar da yanlış anlayıp da çalıştıkları yolu değiştirmesinler ya da yanlış bir şekilde çalışmasınlar diye bu videoyu çekiyorum. Videoyu atan arkadaş Mustafa Yağcı Hoca'nın soru bankaları hakkında fikirlerini aktardığı bir videoyu atmış bana. Mustafa Yağcı Hoca benim sınav zamanında videolarını seyrettiğim, kendisinden fayda bulduğum bir hocadır. Fakat videodaki fikirlerine hiç katılmadım. İsterseniz önce sizle videoyu izleyelim, ardından yorumlayalım.
Yani dolayısıyla soru çözmek bir adama ne kazandırır ki? Çözebildiğini çözersin, çözemediğini çözemezsin. Ama benim gibi adamlar, örneğin ben bin soruya baktım mı zaten dokuz yüz doksanını çözerim. Dolayısıyla benim için bin soruyu çözmek aptallıktır. dokuz yüz doksan tane çözebileceğim soruya vakit ayırıyorum. Sizin soru bankası kullanmanız aklınıza hakarettir. Sizin hala bilmediğiniz şeyler var, doğru mu? Açın onları çalışın, size ne soru bankasından? Ne bilmiyorsanız onunla çalışın gençler, onu çalışın. Yani muhtemelen yarısını ya da yüzde seksenini zaten yapabiliyor olacağınız testlerle işiniz ne? Bırakın ona salaklar uğraşsın.
Evet arkadaşlar, az önce izlediğiniz gibi videoda aslında soru bankası çözmeyin, on sorunun atıyorum sekizini çözebiliyorsanız o konu hakkında soru çözmeyin gibisinden bir fikir aktarmış Mustafa Hoca. Fakat dediğim gibi ben bunu hiç katılmıyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle söyleyeyim, benim özellikle A Y T matematikte integralde on soruda sekiz yaptığım bir dönem vardı. on soruda dokuz yaptığım, hatta on soruda on yaptığım bir dönem vardı ve ben o gün A Y T matematiği çözmeyi bıraksaydım emin olun arkadaşlar bugün burada olmazdım. Yani A Y T matematikte kırk soruda otuz dokuz net yapmazdım. Yani soru bankası çözmek ya da on sorunun sekizini yapıyorsan o soruları hala çözmek, Mustafa Hoca hani bırakın salaklar çözsün gibisinden bir şey söylemiş. Özür diliyorum sizden bunu kullandığım için ama yani arkadaşlar on sorunun onunu bile yapıyor olsanız o konuyu bırakmayın. O konudan soru çözmeyi bırakmayın. Demek ki bu sizin kuvvetli yanınız. Özellikle bu hani sayısalcıysanız integral, türev gibi bir şey olabilir. E, sözelciyseniz sözelin zor, güçlü bir konusu olabilir. Yani çözdüğünüzde sizi diğerlerinden öne geçirecek bir konu olabilir. Siz o sorularda on soruda dokuz ya da sekiz yaparken bırakırsanız, ben yapıyorum zaten bu soruları, neden hala çözeyim soru bankasından diye çözmeyip bırakırsanız arkadaşlar hamlarsınız. Çünkü sınava kadar yüz otuz küsur gün var ve yüzlerce çözmeniz gereken konu var arkadaşlar. Ve emin olun onu unutursunuz ve sınava kadar onda beşe kadar bile düşebilirsiniz. Yani güveniyorsanız bir konuya arkadaşlar üstüne gidin. En iyisi olmaya çalışın. Arkadaşlar bu arada videoyu editlerken aklıma geldi. M Y Matematik Soru Bankası kitabı Mustafa Yağcı Hoca'nınmış. Yani onun <laughs> olduğu aklıma geldi ve ben de buraya koyayım dedim. Kendisinin bir konudan çok fazla soru yapıyorsunuz deyip de soru bankası çözmeyin demesi ve soru bankası çıkartması biraz garip olmuş. Buraya da ekleyeyim dedim.
Ee, videoya devam edebiliriz. Keza ben matematikte arkadaşlar dediğim gibi A Y T matematikte en iyilerden biri olmasaydım, o kadar zor bir matematiği hani üstüne gitmeseydim vaktiyle soru bankalarından çözmeseydim bugün gerçekten burada olamazdım. Bunu net biçimde söylüyorum. O yüzden arkadaşlar güçlü olduğunuz bir konu varsa o konuyu bırakmayın. Eksik olduğunuz konulara yönelin ancak güçlü olduğunuz konuyu bırakmayın arkadaşlar. En iyisi olmaya çalışın. Zaten bir konuda en iyisi olmak sizi diğerlerinden öne geçirecek. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Çünkü Instagram'da bu videoyla karşılaşacak diğer insanlar ben zaten iyi yapıyorum bu konuyu bırakayım ya ben salak mıyım gibi düşünmesinler istedim. Dediğim gibi umarım faydalı olmuştur. Eğer kanala yeni geldiysen aşağıdan kanala gidip Y K S ile alakalı diğer videoları izleyebilir. Hoşuna giderse de abone olabilirsin. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.